Evet arkadaşlar, buradan bunu tıkladığın zaman bunlar çıkacak arkadaşlar. Bunu geldiğiniz zaman arkadaşlar en son bir oyun oynamıştık, oynamıştık arkadaşlar. Onun verdiklerini göstereceğim bugün. Ee, arkadaşlar böyle bir üst var. Böyle bir de üst var. Ee, böyle glass seat diye bir şey var. Ee, bu yanındakinin bir altında arkadaşlar. Bu benim üstümdeki takım arkadaşlar. Bu erkek için arkadaşlar. Bu da erkek için. Bu gösterdiğim kız için. Ee, oyunumuza geçelim. Arkadaşlar şu gösterdiğim, bir dakika gireyim. Arkadaşlar bu oyun, ben zaten öbür videomda gösterdim bunu arkadaşlar. Bu oyuna girer girmez verecek size de onları. O zaman arkadaşlar oyunumuza geçelim. Arkadaşlar böyle bir oyunumuz arkadaşlar. Bu bize şimdi bir tane eşya verecek. Oyunumuza giriyoruz. Evet arkadaşlar, oyuna girer girmez size bunu verecektir. Ee, gidip deneyelim o zaman arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir tane at çıkartıyoruz buraya. A F K yazıyoruz arkadaşlar. A F K yazdınız arkadaşlar. Buraya bastınız arkadaşlar. Yazdınız, böyle olacaktır. Ee, arkadaşlar böyle bir hilesi var arkadaşlar. Uçuyorsunuz sanki. Ee, herkes uçuyor sanıyor ama uçmuyoruz. Ee, öbür yere geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle buraya geliyoruz. Sonra arkadaşlar asansöre binip üst kata çıkacağız. Arkadaşlar burada sonra şurası böyle dokunacağız. Ve arkadaşlar orada bir yer açılacak. Ve bizim işimiz bu arkadaşlar. Ee, gösterdiğim gibi arkadaşlar geri çıkabiliriz. Arkadaşlar patlatmayın çünkü zaten kendimizin kasası yani, o yüzden patlatmayacağım. Ee, başka yere geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar bir de bazenleri e, hata verip düşebiliyor. Arkadaşlar bugün son olarak size e, oyuna yeni başladım arkadaşlar ama bugün son olarak arkadaşlar size kostümlerimi göstereceğim. E, öncelikle arkadaşlar bu var. Zaten bu videosunu çekmiştim. Gören arkadaşlarımız vardır. E, bu var arkadaşlar. Arkadaşlar bunları yapacağım. Hatta yapalım arkadaşlar birlikte. Ee, önce Craft'a gidiyoruz. Arkadaşlar ben kod Kullanmıyorum şu anda. Arkadaşlar bir de bende hata vermiş biliyorsunuz. Hep bu üst oluyor. Ne yaparsak yapalım bu üst oluyor artık. Onu sıfırlayamıyorsun. Arkadaşlar <clears throat> e, başta onu öyle kaydederseniz hep öyle oluyor, değişmiyor. Siz de benim gibi öyle kaydetmeyin. Kötü oluyor arkadaşlar. Tüm kıyafetlerde böyle olmak oluyor ve geri gitmiyor arkadaşlar. Ben şöyle yanıma bir Rainbow Friends karakteri almak istiyorum. Ee, arkadaşlar ama siz dediğim gibi benim gibi şey yapmayın. Üstünüzde eğer böyle bir şey varsa arkadaşlar onu çıkartmadan Brookhaven'a girmeyin. Dediğim gibi hata veriyor. Arkadaşlar ben bunun kodunu yazmıştım. Kodlu bu. Görmek isteyen arkadaşlarım. Ee, kodunu yazmayacağım. Ee, onu da söyleyeyim arkadaşlar. Kodunu ben bunun yazmayacağım. Şöyle bir tane üst alalım arkadaşlar. Arkadaşlar, arkadaşlar ben e, böyle gri şeyleri falan seviyorum. O yüzden böyle. Ee, arkadaşlar ben daha çok böyle siyahı seviyorum.
Cumhuriyet bize, biz Cumhuriyete çok yakışıyoruz.
Pembeden falan daha çok arkadaşlar. Ee, o yüzden benim öbür videomda da böyle siyahtı falan kıyafetim.
Cumhuriyet ışığının aydınlattığı bu topraklarda yeşerdik, boy verdik.
O yüzden e, yüzümüzü alalım arkadaşlar.
Atatürk'ün gurur taşıdık. Değerlerimizle nur dünyasına can, insanımıza umut verdik.
Şuradan. Arkadaşlar şunu almak istiyorum.
otuz beş yıldır hiç durmadan çalıştık.
Çok güzel oldu. Bir dakika göstereceğim arkadaşlar.
Sektörümüze ilham dönüştük. Onlarca ülkede milyonlarca insanı giydirdik.
Arkadaşlar bence güzel oldu.
Bayraklarımızın ucunda dalgalandırarak ülkemize gurur verdik.
Ben bunu kaydedeceğim.
Kadın varsa yaşam var dedik.
Ee, şunu da çıkartalım.
Çağdaş yaşama güç verdik.
Arkadaşlar ben bunu da kaydedeceğim.
İşimizle, insanımıza, toplumumuza, dünyamıza saygı
Ee, arkadaşlar bu videolarımızda da size kod göstereceğiz arkadaşlar.
bir sloganım var. Cumhuriyet çift araç.
Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar.
Kampanya'dan faydalanmak için ilk harcamandan
Ee, kapatıyorum.